Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler isimli kitabından yine namazın kıymeti önemini ve namazı neden mutlaka kılmamız gerektiğini anlatan dördüncü sözü okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Hadisi şerif. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kat'i, kesin anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak gör. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarını her birisine yirmi dört altın verip iki ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor ve onlara emreder ki şu parayla yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz, satın alınız. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, yani tren, hem tayyare, hem de uçak bulunur. Sermayeye göre binilir. İki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bine çıkar. Öteki hizmetkar bedbaht, serseri olduğundan istasyona kadar yirmi üç altınını sarf eder. Kumara mumara verip zayi eder. Bir tek altını kalır. Arkadaşı ona der, yahu şu liranı bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Hem bizim efendimiz kerimdir. Belki merhamet eder. Ettiğin kusuru affeder. Seni de tayyareye bindirirler. Seni de uçağa bindirirler. Bir günde mahalli ikametimize, ikamet yerimize gideriz. Yoksa iki aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur olursun. Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip muvakkat bir lezzet için, geçici bir lezzet için sefahete sarf etse, günahlara ve ahlaksızlığa sarf etse, gayet akılsız, zararlı, bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim! O hakim ise Rabbimiz, Halık'ımızdır, yaratıcımızdır. O iki hizmetkar yolcu ise biri mütedeyyin, dindar, namazını şevk ile kılar, diğeri gafil, namazsız insanlardır.
O yirmi dört altın ise yirmi dört saat her gündeki ömürdür. O has çiftlik ise cennettir. O istasyon ise kabirdir. O seyahat ise kabre, haşre, ebede gidecek beşer yolculuğudur. İnsanın yolculuğudur. Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. Farklı derecelerde kat ederler. Bir kısmı ehli takva, berk gibi, yani şimşek gibi bin senelik yolu bir günde keser. Bir kısmı da hayal gibi elli bin senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikate iki ayetiyle işaret eder. O bilet ise namazdır. Bir tek saat beş vakit namaza abdestle kafi gelir. Acaba yirmi üç saatini şu kısacık hayatı dünyeviyeye, şu kısacık dünyevi hayata sarf eden ve o uzun hayatı ebediyeye ve o uzun ebedi hayata bir tek saatini sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf akıl, aklın zıttına hareket eder. Zira, çünkü bin adamın iştirak ettiği, bin adamın katıldığı bir piyango kumarına yarı malını vermek akıl kabul ederse, halbuki kazanç ihtimali binde birdir. Sonra yirmi dörtten bir malını yüzde doksan dokuz ihtimal ile kazancı musaddak, kazancı tasdik edilmiş bir hazineye ebediyeye, ebedi bir hazineye vermemek ne kadar hilaf akıl ve hikmet, ne kadar aklın ve hikmetin zıttına hareket ettiğini, ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden, kendini akıllı zanneden adam anlamaz mı? Halbuki namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de, bedene de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılanın diğer mübah, yapılıp yapılmaması serbest olan dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Bu surette bütün sermayeyi ömrünü, bütün ömür sermayesini ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette ibka eder. Geçici ömrünü bir cihette bakileştirir. Yine burada kalalım. Sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.